Hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çizleme yapıyoruz. İlk önce sütümüzü koyuyoruz. iki bardak süt ekledim. Sütümüz ılık olacak. Soğuk veya sıcak kesinlikle olmayacak. Suyumuz da aynı şekilde ılık olacak. Çünkü maya koyacağımız için aktifleşmesi gerektiğinden dolayı ılık koyuyoruz her ikisini de. iki su bardağı da suyumu ekledim. E, ben genelde küçük instant mayalardan kullanıyorum. Yani paket mayalardan kullanım daha kolay olduğu için. Ama siz varsa diğerlerinden de bir buçuk yemek kaşığı koysanız yeterli olur. Ve şimdi mayamı boşalttım. Mayamızın üzerine kesinlikle tuz atmıyoruz. Şeker serpiyoruz ki daha çabuk aktifleşsin. Eğer tuz serpersek aktifleşmeyebiliyor çünkü. Şimdi güzelce mayamızı sıvılarımızla karıştırıyoruz. Özleşsin diye. Evet, karıştırdım. Şimdi unumu ekliyorum. Evet, unumu ekledim. Unumun hepsini tek seferde eklemiyorum. Ununuzu göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ee, çok e, koyu veya çok katı bir kıvam olmayacak. Çok da akışkan bir değil. Kek kıvamından biraz akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Ben kalan unumu da ekliyorum tekrardan. Evet, şimdi tekrardan çırpacağım. Bu sefer de mikserimle çırpacağım. Çünkü daha da aktif bir hale gelmesi için, kabarması için mikserimle çırpıyorum. Evet, hamurumuz bu şekilde. Şimdi üzerini kapatacağım. Üzerine sarıyorum. Sıcak bir yerde yarım saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, hamurumuzu açıyoruz. Ve hamurumuz çok güzel kabarmış durumda. Göz göz olmuş. Bakın görüyorsunuz zaten. Bu şekilde onu elimdeki kaşıkla, kepçemle bir çırpar gibi karıştıracağım. Tekrar aktif bir hale gelsin diye. E, yaparken ilk başta tavanızı kesinlikle çok azıcık yağlayın. Çünkü yağlamazsanız yapıştırma ihtimali oluyor. Bir de kesinlikle çizleme tavanızı başka bir şeyde kullanmayın ve yıkamayın. Ben kullandıktan sonra peçeteyle güzelce silip tekrardan kaldırıyorum. Çünkü yıkadığınız ve herhangi başka bir şeyde kullandığınız tava bir daha kesinlikle çizleme pişirmiyor. Yani yapıştırıyor, göz göz olmuyor. Şu an bizim gördüğünüz gibi çizlememiz göz göz oluyor. Buna başka yerlerde krep diyen, pankek diyenler de var. Biz Trakya bölgesinde buna çizleme diyoruz. Genelde bizim bölgemizde böyle yapılıyor çünkü. Biz çok severek tüketiyoruz. İsteyen şekerli, isteyen pekmezli, çikolatayla veya salçayla, peynirle yiyebilir. Yani çok lezzetli bir şey. Hafif, hani çok ağır bir şey değil ve yapımı oldukça uzun da bir şey. Yani yarım saat mayalanmasıyla dahil, pişirmesi zaten çok çabuk oluyor. Bu şekilde tavadan aldığım çizlemelerimin üzerine ben tereyağı sürüyorum. Tercih ederseniz zeytinyağı veya sıvı yağ da sürebilirsiniz.
Evet, çizlemelerimi bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bence hepimiz denemeliyiz bu tadı. Çok güzel. Misafirleriniz olur, sabah kahvaltılarınız olur, akşam yemekleriniz veya öğlen çayınız olabilir. Güzel bir lezzet. İnsanın yaptıkça yiyesi geliyor. Kokusu da harika. Göz göz pişiyor şu an. Çeviriyorum. Tavamı başka bir şeylerle kullanmadığım için kesinlikle yapıştırma yapmıyor. Krep tavası kullanıyorum. Evet, çizlemelerimiz yemeğe hazır şekilde. Şu an üzerine sıcakken yağsını sürüyorum. Evet, üzerinde daha dumanı zaten belli oluyor. Evet, çizlemelerimiz pişti. Hem bize hem sizlere afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok çok memnun oluruz. Seviyoruz sizleri. Görüşmek üzere.